Örümcek Baba, nereye geldik ya?
Ya şehir merkezindeyiz. Az kaldı, şuradan çıkalım da.
Otobana çıkıp oradan yardıralım.
Aynen aynen öyle, aynen öyle.
Şimşek abiyi pek fazla bekletmeyelim.
Vallahi o da bekleye bekleye uyuz olmuştur var ya.
Şimşek abi bu son zamanlarda çok sinirli.
Ya niye sinirli olmasın? Baksana durup durduğumuz yerde bozuldu. Aha geldik işte, burasıydı değil mi? Az kaldı.
Evet, burası.
Şu ağacın orası değil mi?
Evet.
Allah Allah, niye?
Aa, yok burada.
Burada bırakmamış mıydık?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun baba?
Dur dur dur, geri geleceğim.
Gel geri, gel gel gel. Gel. Burası burada duruyordu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Burada.
Hatta şu gölgede duruyordu, gölgede.
Allah Allah, ne oldu acaba ya? Nereye gitti? Acaba çalıştı da eve mi gitti?
Ee, kesin Joker çaldı. Kesin Joker çaldı.
Ya oğlum Joker burada nasıl bulacak arabayı ya?
Ya bu Joker'i abi görmüştüm. Bir ara araba çekiyordu. Şu şuna benzer bir araba çekiyordu. Gri arabaya benzer.
Vay. Demek bu arabayı bıraktı. Bizim arabayı aldı gitti ha. Ulan, ulan yaramaz herif. Şimdi etrafa iyice bir bakalım. Bak, bu arabayı bırakmış. Neyse atla bakalım, etrafa bir bakalım hadi. Gel peşimden. Hadi örümcek çocuk hadi. Sallanma hadi.
Tamam baba. Bacağım ağrıyor. Yavaş geliyorum. Şimdi nereye gideceğiz? Bir dolaşalım şuraları.
Dolaşalım da benim aklıma bir yer geliyor. Bu eski havaalanı falan bir yer vardı ya, oraya götürmüş olabilir, saklamış olabilir oraya Şimşek'e. Bir gidelim bakayım oraya.
Örümcek Baba, neresiydi orası ya?
Şurada ileride, az bekle, az bekle dur. Geldik olduk dur.
Şuradan sola dön. Navigasyondan bakıyorum şu anda. Buradan da sola dön. Geç, geçsin şu araba. Ha, buraya mı dönecek? Ha, buradan dümdüz git. Tamam, dümdüz git oradan. Çabuk hızlı git ya. Şimşek abiye bir şey olmasın.
Oğlum, oğlum bu araba ancak bu, bu kadar gidiyor ya. Şimdi acele giderken ecele gitmeyelim.
Yok yok, bir şey olmaz.
Geldik olduk zaten.
Sen örümcek adamsın, bir şey olmaz.
Şurası, şurasıydı değil mi? Evet şurası, şurası dur.
Burası.
Dur sola gireceğiz, dur buradan. Araba çekil. Allah'ım ya Rabbim ya. Ani fren niye yapıyorsun kardeşim ya?
Aa, başım, başım acıyor ya.
Of ah ah.
Aa, bu ne be?
Aa. Bu ne?
Simsiyah bir şey.
Bizim şimşek değil mi bu?
Aa, Şimşek abi.
Ulan ne hale getirmiş bunu?
Kim getirdi acaba bunu ya?
Joker getirdi, Joker, Joker. Joker mahvetti arabayı.
Ulan. Ah kardeşim, canım ciğerim benim. Ne yaptılar sana ya? Ne yaptılar Şimşek? Ne yaptılar? Bak şuna bak ya. Of, tanınmaz hale gelmişsin ya. Var ya. Seni yapanı bulursam var ya, mahvedeceğim, mahvedeceğim. Ama var ya bunu kesin Joker yapmıştır var ya, bizim başka düşmanımız yok.
E bizim başka düşmanımız yok. Venom desen Venom Hawaii'ye gitti.
Yok yok, bunu Joker yapmıştır, Joker. Bunu başka hiç sormaya bile gerek yok. Neyse şunu götürelim bakayım Recep İvedik'e de. Tamir ettirelim ya.
Recep abi de yeni dükkan açmış. Oraya gidelim o zaman.
Tamam.
Baksana ne hale getirmiş arabayı ya.
Ya ne hale getirmişi bırak. Tanınmaz hale getirmiş ya. Bunu bakalım tekrar eski haline getirebilecek miyiz ya? Of of.
Şimdi motor da patladıysa bütün beyni gitti, bizi hatırlamaz.
İşte bakacağız bunu Recep İvedik bir görecek. Şuraya bir bakalım. Burada tamir edecek herhangi bir şey var mı? Ufak tefek bir şeyler.
Burası sadece bir şeylerle dolu. Un, un şeylerine, inşaat şeyleri bunlar.
Yok yok. Burada, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada, burada bizim işimize yarayacak hiçbir şey yok. Şöyle çıkalım bakalım.
Gidelim hadi. Çabuk gidelim. Ne yapmış ya?
Tamam oğlum, sen de strese sokma beni ya. Allah'ım ya Rabbim. Gidiyoruz ya.
Tam biraz hızlı git, hızlı.
Ya oğlum hızlı da daha nasıl hızlı gideyim ya, altımdaki araba Kaan'ı gibi. Ondan sonra
Nitro bas, nitro.
ya bir sus Allah'ını seversen, bak sinirliyim şimdi, seni döverim ha.
Tamam ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Araba gidiyor. Sen nereye gidiyorsun?
Buradan gireceksin, buradan.
Geldik. Ya buradan tamam tamam. Bana işimi öğretme, bana işimi. Bugün çok sinirliyim bak. Agresifim. Nerede hani Recep İvedik'in yeri? Bak. Gizli mi çalışıyor bu adam? Ne yapıyor? İzin almamış herhalde. Daha ruhsat falan kapalı kapılar arkasında çalışıyor.
Bu garaj böyle açılıyor.
Ya kardeşim şunun kapısını biraz büyük yapsanıza ya. Hayret bir şey ya.
Ya baba sen de her şeye kızıyorsun ya.
Evet bugün çok sinirliyim. Görmüyor musun yani sinirlen şimşeğine hale getirmişler. Recep İvedik. Recep İvedik neredesin ya? Nerede bu adam ya?
Ya var ya, tam ihtiyacımız olacağı zaman da ortada yok.
Yemek mi yiyor? Ne yapıyorsa artık? Nerede ya? Recep! Recep! Allah Allah. Kimse de yok arkadaş. Bir çırak mırak da yok burada. Hiçbir şey yok. Recep!
Recep abi neredesin? Recep abi.
Oğlum git şu adam. Abi biri mi sesleniyor ya? Lan, lan kardeşim örümcek.
Recep abi neredesin?
Lan vay kardeşlerim hoş geldiniz. Örümcek adam hoş geldin. Hoş bulduk Recep. Neredesin ya sen?
Ya kusura bakma ya biraz öğlen yemeği acıkmıştım. Kuru fasulye yiyordum yukarıda. Oh, bu şimşek. Şimşek değil mi bu ya? Ne olmuş buna? Ya hiç sorma Recep ya. Yolda bozuldu. Sonra da biz çekici almaya gittik. Geldik yok. Sonra baktık havalanı vardı, eski havalanı. Terk edilmiş orada. Sen bunu bir tamir et, eski haline bir getir bakalım. Tamam örümcek kardeşim, tamam. Siz gidin, ben bunu hallederim, tamam mı? Hadi örümcek çocuk hadi.
Çekil Recep abi çekil. Bak babam ezecek seni.
Oy lan arkadaş, kendi dükkanımızda bizi ezeceksiniz ya.
Örümcek baba bunu Joker yapmış olabilir.
Sen şimdi bekle bak. Şimdi bekle. İnşallah bize rast gelir. Rast geldiği zaman bak ben, ben ona ne yapacağım bak. Gözünü dört aç, etrafa iyi bak, tamam mı?
Tamam. Gördüğüm anda sana söyleyeceğim.
Ah Joker. Allah seni önüme çıkartmaz mı? İnşallah önüme çıkarsın. Aha. Ha? Birini gördüm sanki, Joker'e benziyordu. Joker miydi onlar? Dur dur. Ah! Lan! Çatlak profesör. Örümcek adamdı lan o. Atla arabaya atla. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Bak bak bak. Arabaya biniyorlar, arabaya biniyorlar. Örümcek çocuk bak. Şu sahtekarlara bak, kaçacaklar. Sizi sizi sizi. Tam ne yakaladım. Bak şimdi ben size ne yapacağım. <laughs> Joker ne yapıyor lan bu salak? Bu manyak. Manyak örümcek ne yapıyor lan, bizi bırak. Arabayla götürüyor bizi. Bak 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 bak. Ay ay ay. Oy, arabadan atlasam mı Joker? Arabadan atayım mı kendimi? Salak mısın? Arabadan atlarsan beynin patlar. O beyin bana lazım. Acele etme. Sakin ol. Şimdi ileride bir yerde bir şekilde bundan kurtulacağız. Tamam mı? Çatlak profesör. Bak anlamış var ya. Örümcek adam bizim yaptığımızı anlamış. Bizim peşimizde. Şehirde bizi arıyor. Ulan nasıl tongaya düştük? Çatlak profesör. Nasıl tongaya düştük be? Örümcek çocuk. Bak şimdi bunlara öyle bir ceza vereceğim, tamam mı? Ne yapacağım biliyor musun? Trenin önüne atacağım bunları. Bir daha böyle yaramazlık yapmasınlar. Evet. Tam tamamen oldu. Ha, geliyor tren bakayım. <laughs> Hadi şimdi atla atla örümcek çocuk. Ondan. Of of, güle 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 Joker, güle güle. Bu size çok iyi bir ders olacak. Başkasının arabasını yakmak ne demek? Tren artık sizi nereye kadar götürürse güle güle. Yolunuz açık olsun. Hadi bakalım. Örümcek çocuk. Şimdi gidelim. Recep İvedik arabamızı yapmıştır. Şimşeği alıp eve gidelim. Hadi bakalım.
Örümcek baba hadi çabuk hızlı git.
Oğlum hızlı git diyorsun da bu araba ancak bu kadar gidiyor ya.
Baba ne yapıyorsun ya? Çarptın arabaya.
Ya oğlum bir sus ya. Beni konuşturuyorsun. Sağa sola çarpıyorum. Burasıydı değil mi?
Burası burası. Ya gir içeri. Gir.
Ya içeri girmeyeceğim.
Gir.
Dışarıda tutacağım arabayı. Daracık kapı yapmışlar.
Ben gideceğim ilk önce. Ben gideceğim. Ben gideceğim ilk önce. İlk önce ben gideceğim.
Recep İvedik. Allah'ına kurban teşekkür ederim. Lan kardeşim teş- biz teşekkür ederik ya. Böyle zor durumda sana yardım etmişiz. Çok mu bu? Bizim boynumuzun borcu bu. Örümcek adam. Her zaman bak dükkan senin kardeşim. Bundan sonra her türlü arıza, tamir, kaporta, boya bizim işimiz. Anlaşıldı mı? Eyvallah, teşekkür ediyorum Recep. Vallahi bizi çok büyük bir dertten kurtardın ya. Yeni bir şimşek vermişsin bize ha. Teşekkür ediyorum. Cillop gibi olmuş. Bize müsaade. Ben masrafları sen hesaba E F T yaparım. Tamam mı? Canın sağ olsun kardeşim, örümcek adam. Güle güle hadi bakayım. Dikkat edin, dikkat edin. Hadi örümcek çocuk sen de binsen oğlum.
Aa Şimşek abi ne güzel olmuşsun. Şimşek abi için Bugatti'ye benziyor.
Oğlum Recep abim var ya çok manyak yapmış lan bu arabayı. Helal olsun var ya. Of şuna bak şuna şuna.
Recep abi var ya döktürüyor döktürüyor.
Çok fena usta ha. Neyse biz evimize gidelim bakayım.